Çocuklar, bir zamanlar ülkenin birinde büyük ve gürültülü bir şehir varmış. Şehir o kadar gürültülüydü ki insanların birbirleriyle konuşması neredeyse olanaksızdı. Bu yüzden şehirdekiler seslerini birbirine duyurabilmek için sürekli bağırmak zorunda kalıyorlardı. Seslerini yükselttikçe şehir daha gürültülü oluyordu. O yüzden seslerini daha da yükseltiyorlardı. Ama bu defa şehir daha da gürültülü olduğu için sesleri yükseldikçe yükseltmek zorunda kalıyorlardı.
Yüzleri mosmor oldu.
Şehirde artık hayvanlar yaşamıyordu. Kediler, köpekler, kuşlar, tavuklar, horozlar, civcivler gürültüye dayanamadıkları için şehri terk etmişlerdi.
Ne kadar yazık. Nasıl çıkacaklar? Ne kadar yazık ya. Öğretmenim burada bir sürü var.
Günlerden bir gün içinde zürafa, aslan, kuşlar ve bir de filin olduğu fakir bir sirk şehre geldi. Çocuklar sirki görünce çok şaşırdılar. Hayvanları oyuncak zannettiler. Çünkü hayatlarında hiç gerçek hayvan görmemişlerdi. Onları sadece oyuncaklardan, çizgi filmlerden ya da kitaptaki resimlerinden tanıyorlardı. Bu durum Mambo'yu çok üzmüştü. Koca şehrin düzenini bozmuştu. Hemen bir doktora giderek uyur gezerlik hastalığını tedavi etmesini istedi. Doktor Mambo'yu saatlerce inceledi ve sonunda ona kocaman bir uyku hapı vermeye karar verdi. Üzülme dedi. Bu hapı aldığında öyle kendinden geçeceksin ki kalkıp yürüyecek halin kalmayacak.